Herkese merhabalar. Bugün size bir tanıtım videosu çekmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> öncelikle kendimi tanıtayım. Bingöl Üniversitesi Matematik Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Akif Akyol. Ege Geometri Yaz Okulu düzenlemeyi düşünüyoruz. Bayram Şahin hocamızın önderliğinde, Muhittin Evren Aydın hocamızla birlikte. yirmi dört yirmi altı Ağustos tarihinde düzenleyeceğimiz bu etkinlik Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik Bölümünde online ve yüz yüze seçenekleriyle, yani Türkiye'den katılacak katılımcılar için online ve yüz yüze seçenekleriyle, yabancı arkadaşlar için de, yani yurt dışından katılacak arkadaşlar için de online olacak şekilde bir etkinlik düzenlemeyi düşünüyoruz. on ana başlık altında yirmi bir saatlik bir eğitim olacak. Son yıllarda geometri alanında çalışılan aktif konuları değerli katılımcılara anlatmayı planlıyoruz. Bu başlıklar kısaca şöyle ekranı büyüteyim. Riemann manifoldlar, kompleks manifoldlar, Riemann alt manifoldlar, kompleks manifoldların alt manifoldları. Bu konu dört alt başlık altında incelenecek. Riemann submersiyonlar, kompleks manifoldlardan tanımlanan submersiyonlar, bu da dört alt başlık altında incelenecek. yedinci sırada mikro iktisatta diferansiyel geometri kullanımı, sekizinci sırada eğrilik akış denklemleri ve soliton çözümleri, dokuz eğri ve yüzeylerin kesir diferansiyel geometrisi, onda uygulamalı proje yazımı. Bu dersi Bayram Şahin hocamız verecek. Bayram Şahin hocamız Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik Bölüm Başkanı. Bundan dolayı bu etkinliği orada düzenliyoruz. Ben sizinle bu tabi afişimiz bizim. Ayrıca siteyi de size tanıtmak istiyorum. Bir sitemiz var. Şöyle açayım sitemizi. Şimdi direkt Google'da journalmeme nokta com slash egyzo şeklinde yazdığınızda direkt sizi bu siteye yönlendiriyor. Şimdi bu tabi sayfamız hem Türkçe hem de İngilizce. Ee, yabancılar için de ayrıca kısaca bir tanıtım yapacağım. Şimdi bu sayfada az önce belirtmiş olduğum ders konuları mevcut. Ee, yirmi bir saat zaten böyle bir etkinliğimiz olacak. Burada tabii yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Ağustos tarihinde programımız, nasıl bir program düzenleyeceğiz? Bu programımız tabii gerçekten konulara baktığınız zaman da dolu dolu bir eğitim verileceğini <laughs> zaten hemen görüyorsunuz. Burada kayıt kısmında Google Form'dan, Google Form'lardan bir kayıt sayfamız var. Orayı şöyle ben yine de kayıt kısmını göstereyim. Bu direkt benim yani Gmail hesabınıza şifre, kullanıcı adı şifreyle giriyorsunuz.
Ee, şimdi arkadaşlar e, kayıt ücreti bu, bu I B A N adresine yatırılıyor. Açıklama kısmına Ege Y Z U yazılmalı ve bu banka dekontunun bir kopyası kayıt kısmındaki Google Form'a yüklenmeli. Burada tabii bir de iletişim kısmında e, Muhittin Evren Aydın hocamızın iletişim numarası, ayrıca bizim e-mail adresimiz bulunuyor. Bize her türlü e, sorunuzu e, sorabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyler sorabilirsiniz. E, ilerleyen günlerde e, İzmir'deki e, yani konaklamayla alakalı da bilgiler vereceğiz sizlere. Ayrıca e, kısaca yabancılar için de kısa bir tanıtım yapmak istiyorum. E, on August uh, twenty-four, between twenty-four twenty-six two thousand twenty-two, we are going to organize and, uh, an uh, Ege Geometry Summer School. Ege Geometry Summer School is organized by experts in the field to support the researchers who are interested in the active topics of modern geometry. Uh, this um, this uh, summer school consists of uh, twenty-one hours, uh, including uh, uh, ten different uh, topics. Uh, let me <laughs> let me just uh, let me explain them. Uh, one, uh, Riemannian manifolds, the notion of Riemannian manifolds; two, complex manifolds, and three, uh, Riemannian submanifolds; uh, four, uh, the submanifolds of complex manifolds. This uh, section consists of uh, four um, sub uh, sub uh, topics: holomorphic submanifold, anti-invariant submanifolds, Cauchy-Riemann uh, C R submanifolds, slant submanifolds, and five uh, Riemannian submersions. Uh, Riemannian submersion from complex manifolds also consists of four sub uh, sections. And the use of differential geometry in microeconomics and uh, curvature flow equation and soliton, uh, solutions, uh, nine uh, fractional differential geometry of curves and surfaces. Uh, yes, and uh, you can find the daily schedule of this uh, event uh, here. Uh, we will use the same uh, schedule, daily program for uh, twenty-four, twenty-five, twenty-four, twenty-five, twenty-six. Uh, You can uh, registration fee uh, and bank information you can find in this uh, area, and also you can contact with us uh, easily. Uh, please, uh, you can call uh, this number and you can send us email and you can ask uh, any questions related to this e- event. Uh, thanks for your um, uh, contributions, and uh, we will be very happy to see you in this uh, uh, event. Evet arkadaşlar, e, kısa bir tanıtım yapmaya çalıştım. E, Hepinizi bu güzel etkinliğe, özellikle lisans, yüksek lisans, doktora öğrencileri başta olmak üzere bekliyoruz. E, Umarız güzel bir etkinlik olur, faydalanırsınız. Şimdiden ilginiz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.